Zaman daima tartışmalı bir konu olmuştur. Ve bir an içerisinde gizlenmiştir. Peki Peygamber demiyor mu ki biz bu alemde uykudayız, rüyadayız. Ölünce uyanacağız. Yani bak zaman orada da yok. Belki o anı yaşıyoruz biz. Bakın Peygamber diyor, bakın nas önemli. Şimdi nas ilmin sembolüdür. Ve hakikatin peşindedir. Bilim ise doğrunun peşindedir. Ve bilim nas'ı delil kabul etmez. Bilim beşerin ortaya koyduğu realitelerdir. Beşer fanidir, onun için bilim de fanidir. Küllü men aleyha fan. Tabi tek o varlık olarak kalacaktır. Her şey fani. Ama ilim sıfatı Allah'ın sıfatıdır. İlim ise mahfuzdur. Demin sudan bahsettim. Kainatta bütün mevcudat, bütün mahlukat daima Allah'ın iradesinde.